Maçın başlangıç bölümünde Karagümrük biraz direnç gösterip karşılık vermeye çalıştı. Başarılı da oldu. Peşine Günay güzel bir kurtarış yaptı çaprazdan. Uzun bir topta güzel bir gol attık. Barış'ın muhteşem takipçiliği, ısrarı ve gücü sonucunda gole döndü oluşan pozisyon. Szalai oyun boyunca güçlü ve dikine top sürebilen, alveri iyi yapabilen, hatta ters ayağı ile bile iyi orta açabilen bir oyuncu. İstikrarlı bir oyun sergiledi. Sane istekli, biraz aralarda çok top ezdi ama bir şeyler yapmaya çalışırken hazır olmamasından dolayı istediğini yapamıyor. Hazır olmadığı belli. Biraz da takım arkadaşları eşlik etme konusunda yetersiz kalıyor ama alışacaklar. Seyirci Icardi ve Osimhen coşkusu yaşarken bir bir şoku gelecekti ki Günay 6 pas içerisinden %100 gol pozisyonu çıkardı mükemmel bir şekilde. Mükemmel bir pres ile Torreira resmen rakibini far görmüş tavşana çevirdi ve topu kazanıp aylardır sahalardan uzak olan Icardi'yi dönüş maçında golle buluşturdu. Osimhen şanssız bir an yaşayıp gol atacakken rakip kendi kalesine gönderdi topu ve gol beklentisi sonraki haftaya kaldı. Gol anı gelip yaklaştığında kan kokusunu almış köpek balığı misali saldırganlaşıyor takım. Bölüm sonu canavarına dönüşerek fişi çekiyor.